Sihir yapmak. İnsanı helak olmaya sürükler. Değerli kardeşlerim, nedir bu sihir? Biliyorsunuz günümüzde maalesef büyü yapan insanlar var, sihir yapan insanlar var. Hocam bunlar hak mı, gerçek mi? Bunlar Kuranı Kerim'de birçok ayette anlatılan meseleler. Büyü haktır, sihir haktır ama bunları yapan insanlar bilhassa insanların arasını bozuyor, insanlara fitne fesat sokmak için yapılıyorsa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki büyü yapan, büyü yaptıran insanlar lanetlenmiştir. Bir de günümüzde falcılar oluyor vesaire. Mesela halk arasında bunlar çok konuşuluyor ya. İşte fal baktıralım. Fala inanma, falsız kalma. İşte bir falcı varmış, gidip bir bakalım hele. Bizim hakkımızda ne diyecek? Resulullah Efendimiz buyuruyor, bu insanlara giden, bu insanlardan medet uman, fal, büyü, sihir, bu tür işlerle uğraşan insanlardan medet umanlar Muhammed'in dininden değildir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanların kaderine karşı sihir veya büyü yapmak, ailesinin yıkılması için, iş gücünün bozulması için, bunların tamamı kardeşlerim Peygamber Efendimizin, Rabbimizin, meleklerin lanetlediği bir iştir. Bu insanların yanına gitmek, hatta Peygamberimiz okuduğum hadis-i şerifte şunu da söylüyor. Hani ya ben inanmıyorum ama öylesine gideyim, bir falcıya gideyim diyoruz. İnanmıyorum ama bir gideyim bakalım ne diyecek. Bu sebeple dahi gitse bile günahkar olur. Ben inanmıyorum, bir gidip bakayım. Bakalım falcı ne diyecek. Bu işleri yapan insanlar, fal ile uğraşan, büyü ile uğraşan, sihir ile uğraşan, bunlar Peygamberimiz buyuruyor, bu hadis-i şerifin ikinci maddesi, insanı helak olmaya sürükler kardeşlerim. Rabbimiz bizleri bu tür işlerin içinde olmaktan ya da bu tür insanlarla beraber olmaktan Allah bizi muhafaza eylesin. Müslümanın böyle şeylerle işi olmaz. İnsanlara sihir yapmak, insanlara büyü yapmak, insanların hayatlarıyla, sağlıklarıyla oynamak. Allah bir şey takdir ettiyse, az önce ifade ettiğim gibi ayetlerde bunlar sabittir. Mesela Felak ve Nas suresi, Kuranı Kerim'de hepimiz okuyoruz. Felak ve Nas suresinin iniş sebebine baktığımız zaman kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'e bir büyü yapıldı. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu büyü neticesinde Peygamberimiz bazı rivayetlere göre bir hafta kadar yatağa düşmüştür. Hastalanmıştır. Demek ki bu büyü haktır ama yapan ve yaptıranlar lanetlenmiştir. Allah bizleri kötü insanların şerrinden muhafaza eylesin. Bu tür meseleler maalesef günümüzde çok yaygın ve artmaya da devam ediyor. Bunlara karşı korunmanın en büyük yolu Allah'a kulluk etmek. Eğer biz ibadetlerimizi yaparsak, namazlarımızı gerçek anlamda kılarsak, şerli insanların şerrinden Allah bizi muhafaza eder. Yani Rabbimizin bizi korumasını istiyorsanız, şerli insanların şerrinden korunmak isteyenler Allah'a karşı kulluk vazifesini yerine getirmelidir.